Bugün halkımızı aşağılamayı, halkımıza hakaretler yağdırmayı, küfretmeyi meşrep haline getirmiş Recep Tayyip Erdoğan hakkında suç duyurusunda bulunduk. Tayyip Erdoğan kendine biat etmeyen, kendine alkış tutmayan, kaçak sarayındaki saltanatını desteklemeyen, yaptıklarını, söylediklerini onaylamayan, laik cumhuriyet düşmanlıklarına karşı duran milyonları durmaksızın aşağılıyor, onlara hakaretler yağdırıyor. Neler söylemedi ki halkımıza daha önce? İnsan müsveddesi, ananı al da git, terbiyesiz, namussuz, haysiyetsiz, alçak, sapık, şerefsiz, haşhaşi, nebbaş, pislik, tezek, çöplük, zürriyetsiz, vatan haini, kelle, makyaj yapan kadınlara kaportası bozuk, nankör, çürük, sürtük, illet, zillet. Şimdi de bu hakaretlerine cibilliyeti bozuk ve ev zencisi kölelerini ekledi. Hamas lideri İsmail Haniye katlinin sonrasında ilan edilen, ilan edilen bir günlük yasa karşı çıkan milyonlar için Tayyip Erdoğan cibilliyeti bozuk dedi. İdlib'de katledilen otuz dört vatan evladımız için yas ilan edilmemesine, Kahramanmaraş Pazarcık merkezli deprem felaketinde ölen iki yüz bin insanımız için ilan edilmeyen yasın İsmail Haniye için ilan edilmesine tepki gösteren milyonlarca insanımıza cibilliyeti bozuk, yani yaratılıştan gelen huyu ve karakteri bozuk, soyu bozuk, sütü, mayası bozuk hakaretini edebiliyor. Yine Instagram yasağına doğru bulmayan, bu yasağı eleştiren milyonlara Afrika kökenli ev kölelerine verilen tarihi bir ad olarak bilinen ve siyahilere yönelik bir aşağılama sözü olarak kullanılan ev zencileri hakaretini yapabiliyor. Bu ülkenin en vatansever, en halksever partisi H K P olarak Tayyip Erdoğan'ın bu hakaretlerine karşı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanan hakaret, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama ile Türk milletini aşağılama suçlarını işlediği için suç duyurusunda bulunduk. Saygıdeğer halkımız, bu suç duyurumuzdan da belki bir sonuç alamayacağız. Ama en azından tarihe bir kez daha not düşeceğiz, kayıt düşeceğiz. Ve mutlaka bir gün bu hakaretleri halkımıza durmaksızın yağdıranlar, emri sadece hukuktan ve vicdanlardan alan tarafsız ve bağımsız yargıçlardan, savcılardan oluşan mahkemelerin karşısına çıkacak. Hiç kuşkunuz olmasın ki işte o zaman o dosyalar yeniden açılacak. A K P'giller ve tüm avanesi hakkında yapmış olduğumuz bütün suç duyuruları bu halk düşmanları için birer iddianameye dönüşecek. Tüm hırsızlıkları, tüm yolsuzlukları, tüm ihanetleri, tüm hakaretleri orada hesaba çekilecek ve hak ettikleri cezaya çarptırılacaklar.